Aa, bu arada annem seninle tanışmak istiyordu. Bir gelebilir misin?
Olur, ben de seni Beste'yle tanıştırayım.
Arkadaşın mı?
Kardeşim sayılır.
Çok memnun oldum.
Ben de. Hadi gel. Sen burada bekle, tamam mı? Anneciğim.
Prensesim.
Sana bahsettiğim arkadaşım vardı ya, Cennet. Babacığım. Tanışmak istemiştin ya.
Evet. Kızıma bitirme projesinde çok yardımcı olmuşsun. Onun için teşekkür etmek istedim.
Rica ederim.
Melisa yurtta büyüdüğünü söyledi. Üstelik okul birincisiymişsin. Tebrik ederim.
Tebriği aslında sınıf arkadaşlarım hak ediyor. Ortalamayı düşürerek beni birinci yaptılar.
Biraz ucuz bir numara olacak ama bir şey içmek isteyen var mı?
Ucuz bir numara mı? O da nereden çıktı ya?
Evet. Bazıları öyle düşünüyor.
Tanıştırayım ben sizi. Cennet, Selim.
Merhaba. Ayakkabılarınız çok güzelmiş.
Kendi tasarımım. Çok dikkatsiz birinden ilham aldım.
Öyle mi?
Neyse, hadi dedemler bekliyor ya. Daha fotoğraf çektireceğiz.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi. Görüşürüz Cennet'ciğim sonra.
Abla, yoldaki adam değil mi o?
Oh.
Bak doğru söylüyormuş işte, o da bu tarafa geliyormuş.
Üf, hadi boş ver.
Cennet, bir bakar mısın? Ya bir fotoğrafımızı çeker misin?
Gel yavrum, gel.
Selim, senden çekelim. Hafızam doldu da bugün çok çektim ben.
Çekiyorum.
Hadi toplanıyoruz, tören başlıyor.
Hadi bakalım, hadi.
Anne bak bana.
At saçlarını. Prensesim benim, gel buraya.
Zahmet oldu sana.
Önemli değil.
Selim, dedem kulüpte yer ayırttı. Törenden sonra hep beraber yemek yiyoruz. Bak şimdiden söyleyeyim, itiraz istemiyorum. Tamam mı? Hadi.
Sen de daha fazla oyalanmadan direkt eve git, tamam mı?
Sen gelmeyecek misin?
Duma'ya gideceğim ben, geç gelirim.
Peki tamam.